Faktoring şirketleri, finansal kiralama şirketleri, finansman şirketleri ve varlık yönetim şirketleri para yaratmayan finansal kurumlardır. Bu kuruluşlar Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun denetim ve düzenleme kapsamına girer. Faktoring şirketleri, müşterisi için alacak tahsilatı yapan, ticari riski üstlenen, muhasebe kayıtlarını tutan ve borçlunun borç ödeme gücünü araştıran kurumlardır. Faktoring, alacakların vadesinden önce nakde dönüşmesini sağlayan bir finansman tekniğidir. Finansal kiralama, kiralayanla kiracı arasında düzenlenen, kiralanan tarafından satın alınan menkul veya gayrimenkulün mülkiyetini kiralayanda, kullanımını ise kiracıda bırakan bir anlaşmadır. Ülkemizde finansal kiralama hizmetlerinden ağırlıklı olarak sanayi ve hizmetler sektörü yararlanır. Varlık yönetim şirketleri, mali kurumların alacaklarının ve varlıklarının satın alınması, tahsili, yeniden yapılandırılması ve satılması amacına uygun olarak çalışan kurumlardır. Bu program, faktoring şirketi, faktoring finansal kiralama şirketi, varlık yönetim şirketi, varlık çözümleme ve alacak çözümleme anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra faktoring şirketlerinin fonksiyonları nelerdir? Finansal kiralama türleri nelerdir? Varlık yönetim şirketlerinin özellikleri ve işlevleri nelerdir sorularına cevap bulabileceksiniz.
Para yaratmayan finansal kurumlar arasında yer alan faktoring şirketleri, finansal kiralama şirketleri, finansman şirketleri ile varlık yönetim şirketleri, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun denetim ve düzenleme kapsamına girer. Faktoring, alacakların vadesinden önce nakde dönüşmesini sağlayan bir finansman tekniğidir. Faktoring şirketleri, müşterisine vade tanıyarak satış yapan bir şirketin kısa vadeli alacakları ile ilgili olarak ticari riski üstlenen, alacak tahsilatı yapan, ilgili muhasebe kayıtlarını tutan, borçlunun kapasitesi hakkında bilgileri toplayan ve gerektiğinde alacakların peşin olarak satın alınmasını sağlayan finansal kurumlardır. Faktoring şirketlerinin üç önemli fonksiyonu vardır. Bunlar finansman, hizmet ve teminattır. Faktoring şirketleri bu hizmetlerin tamamını bir arada verebileceği gibi, müşterisi olan firmanın isteğine göre daha azını da sunabilir. Faktoring, verilen hizmetlerin türüne göre farklı isimlerle karşımıza çıkabilir. Yurt içi faktoring faaliyetlerinde üç taraf vardır. Bunlar satıcı firma, alıcı firma ve faktoring şirketidir.
Yurt içinde faaliyet gösteren bir firma, yurt içindeki alacakları için faktoring şirketiyle bir anlaşma imzalar. Bu anlaşma alıcı firmaya da bildirilir. Faktoring şirketi alıcı firmanın krediyi ödeme yeterliği hakkında bir araştırma yapar. Alıcı firmanın borç ödeme yeterliği konusunda olumlu bir rapor hazırlanırsa, faktoring şirketi faktoring anlaşması yapmaya hazır olduğunu bildirir ve anlaşma gerçekleşir. Yurt dışı faktoringin işleyişi de yurt içi faktoringe benzer. Yurt dışı faktoringde dört taraf vardır. Bunlar alıcı firma, satıcı firma, yurt içi faktoring şirketi ve yurt dışı faktoring muhabir kuruluşudur. Alacakları yurt dışında bulunan satıcı firma, kendi ülkesindeki faktoring şirketine bir anlaşma yapmak üzere başvurur. Borçlunun yurt dışında olması nedeniyle yurt dışındaki muhabir faktoring şirketiyle iletişime geçilerek yurt dışındaki alıcının borç ödeme yeteneği değerlendirilir ve faktoring anlaşmasının yapılıp yapılmayacağına karar verilir. Avrupa Finansal Kiralama Birliği finansal kiralamayı şu şekilde tanımlar. Kiralayan ile kiracı arasında düzenlenen, üreticiden kiracı tarafından seçilip, kiralanan tarafından satın alınan taşınır veya taşınmazın mülkiyetini kiralayan da, kullanımını ise kiracıda bırakan bir anlaşma olarak tanımlanır. Finansal kiralama ile hukuki mülkiyetin yanı sıra bir ekonomik mülkiyet kavramı ortaya çıkmıştır. Finansal kiralamada kiralayan hukuki mülkiyete, kiracı ise ekonomik mülkiyete sahip olur. Finansal kiralamanın temel öğesi bu iki farklı mülkiyet kavramıdır. Finansal kiralama, yatırımlardan elde edilen esas yararın onların mülkiyetinden değil, kullanımından kaynaklandığı düşüncesine dayanır. Finansal kiralamanın faaliyet kiralaması ve finansal kiralama olmak üzere iki temel türü vardır. Faaliyet kiralaması, işletmelerin faaliyetleriyle ilgili ihtiyaç duydukları varlıklar için finansman imkanı sağladığı gibi, kiralanan varlıkla ilgili hizmet ve kolaylıklardan da yararlanmasını sağlayan bir türdür. Kiralanan varlıkların bakım ve teknik destek yükümlülüğü genellikle kiralama şirketinin sorumluluğundadır. Faaliyet kiralaması kısa süreli ve tüketim mallarına yönelik olarak yapılır. Finansal kiralama ise kiraya verenin kiraya verilen mala ait bütün risk ve menfaatleri kiracıya devrettiği kiralama türüdür. Varlık yönetimi şirketleri, tasarruf mevduatı sigorta fonu, bankalar ve diğer mali kurumların alacakları ile diğer varlıklarının satın alınması, tahsili, yeniden yapılandırılması ve satılması amacına yönelik olarak faaliyet göstermek üzere kurulan şirketlerdir.
Ülkemizdeki varlık yönetim şirketlerinin organizasyon yapısı içinde varlık çözümleme, alacak çözümleme, hukuk ve şirket yeniden olarak dört birim sunulur. Varlık çözümleme, yasal takip veya firmalar ile yapılan anlaşma sonrasında alacağı mahsuben devralınan menkul ve gayrimenkullerin değerlendirilmesi, satışa hazırlanması, projelendirilmesidir. Alacak çözümleme, satın alınmak veya yönetim sözleşmeleri yapılmak suretiyle bankalardan ve diğer finans kuruluşlarından devralınan problemli kredi alacaklarının tahsili ve tasfiyesidir. Hukuk, alacak çözümleme, varlık çözümleme ve şirket yapılandırma çalışmalarında dava ve takiplerin yürütülmesi, ticari sözleşmelerin hazırlanmasıdır. Şirket yapılandırma ise endüstri bazında yeniden yapılandırılacak firmaların incelenmesi, proje geliştirilmesi ve gerekli organizasyon ve anlaşmaların yapılmasıdır.
Finansal kiralama, kiralayanla kiracı arasında düzenlenen, kiralanan tarafından satın alınan menkul veya gayrimenkulün mülkiyetini kiralayanda, kullanımını ise kiracıda bırakan bir anlaşmadır. Finansal kiralamada kiralayan hukuki mülkiyete, kiracı ise ekonomik mülkiyete sahip olur. Finansal kiralamanın faaliyet kiralaması ve finansal kiralama olmak üzere iki temel türü vardır. Varlık yönetim şirketleri, mali kurumların alacaklarının ve varlıklarının satın alınması, tahsili, yeniden yapılandırılması ve satılması amacına uygun olarak çalışan kurumlardır. Bu programda faktoring şirketlerinin fonksiyonları nelerdir? Finansal kiralama türleri nelerdir? Varlık yönetim şirketlerinin özellikleri ve işlevleri nelerdir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Finansal Kurumlar ders kitabının altıncı ünitesinde yer almaktadır.